Bir Haber, Amerikan Birleşik Devletleri'nde yayınlanan dünyaca ünlü Time dergisinin bir yarışma başlatmıştı. Dünyanın çeşitli konularında en büyük olarak, değişik konularda en büyük olarak değerlendirilen kişileri seçiyordu. Bu yarışmaya her ülkeden isteyen herkes değişik biçimlerde katılabiliyordu. Mektupla, faksla, internetle. Yarışma Türkiye'de duyurulduğundan yoğun bir ilgiye karşılandı. Cumhurbaşkanı da dahil pek çok vatandaş Atatürk için oy verdi. Bu gazete radyo televizyon haberleri gözde konularından biri oldu. Konu bir gün Zeynep'in sınıfında gündeme geldi. Özge internette oy vererek bu yarışmaya katıldıklarını söyledi. Sınıftan başka öğrenciler de büyüklerin yakınlığı oylamaya ilgi gösterdiklerini anlattı. Öğretmenleri bu konuda söz olan sorulara yönlendiriyor. Öğrencilerin güncel olaylarla ilgilenme düzeyini tanımaya çalışıyordu. Onlara Atatürk'le ilgili neler bildiklerini sordu Ahmet. Ülkemiz bağımsızlığa kavuşturmuş, bölünüp parçalanmaktan kurtarmış. Bence Atatürk ulusal bir kahraman, büyük bir komutan dedi. Yani onun asker yanı önemli olduğunu düşünüyorsun dedi öğretmen. Selçuk, ben Atatürk'ün devlet adamının yönü asker yönünden daha önemli olduğunu düşünüyorum. Atatürk bence çok büyük bir önder. Tarih kitaplarında da henüz okumadık ama ağabeyim anlatmıştı. O subay olacak bana Kurtuluş Savaşı'ndaki kısıtlı asker ve cephanemiz ile ülkemiz buraya karşın düşman kuvvetlerinin gücünü anlatmıştı. Ağabeyim Atatürk'ün dağınık bir orduyu ve aydınları, halkı, ileri gelenlerin değişik düşüncelerindeki insanları, kısaca bütün bir ulusun bir araya getirmesi inanılmaz bir başarıdır diyor. Belki tam olarak böyle değil ama bu cümlelere yakın bir anlamda düşüncelerini anlatan öğrencileri yürekten kutladı öğretmenleri. O sırada sınıfın kitap kurdu olan İpek, ben dedi. Ben Atatürk'ün çok okuyan, araştıran, soran bir insan olmasını onun bir yönde Hayranım. Biz Anıtkabir'e gittiğimizde oradaki müzeyi de gezdik. Onları da gördüm. Atatürk pek çok kitap okumuş, okuduğu kitaplarda önemli bulduğu yerlerin altını çizmiş. Kimi yerlerde de okulda kendi düşüncelerini yazmış. Devrimimiz gerçekleşirken o bu kişilik özelliğin çok önemli etkisi olduğunu düşünüyorum. Öğretmen, evet dedi, Kurtuluş Savaşı sırasında gece vakti buldukça kitap okurmuş. Bu yakın arkadaşları anılarından anlatıyorlar. Yine o anılardan birkaç tane anlatmak isterim size. Bakın, bizler savaş görmedik. Ancak sinemada, televizyonda izlediğimiz filmlerde savaşla ilgili bir şey görüyoruz. Siz sanıyorsunuz ki Rambo gibi, Batman gibi, Superman gibi ya da çizgi filmlerden He-Man gibi üstün güçlü insanlar var. Koca koca ordular yeniyorlar. Gerçek savaş ya böyle olmuyor. Savaş ulusları bireylerin dayanışmasıyla kazanılır. Atatürk'ün en büyük yanı bağımsızlığımızı ve bağımsızlığımız için ulusumuzun aynı inanç etrafında birleşmesidir. Bugünlere kolay ulaşmadık. Çocuklar, Cumhuriyete, bağımsızlığa kolay kavuşmadık. Buraya gökten zembille inmedi. Ulusça çok zor günler yaşadık. Size bir olay anlatayım. Bir gazetede okumuştum. Hafızalı bir telgraf memuru kendisi de ölümü unutup gitmesin diye Atatürk'le yaşadığı bir anıyı yazıp gazeteye göndermişti. Bu olayı daha önce duyduğunuzu sanmıyorum. Mustafa Kemal Samsun'a gittiğinde Havza'ya gelir önce oradan İstanbul'daki arkadaşlarına sağ salim geldiğini, bundan sonra ne yapacağını bildiren bir telgraf çekmek ister. Telgrafhaneye gelir. Çok hava yağmurludur. Hava çok yağmurludur. Gök gürlemekte, şimşekler çakmaktadır. Karadeniz'in yağmuru nasıldır? Durmuş ya da görmüşsünüzdür. Telgrafhane kapalıdır. Böyle havalarda çalışmaz. Telgrafhane memuru bulunur. Yani bu olayın gazeteye gönderen kişi adamcağız neden telgraf çekemeyeceğini, işin tehlikesini anlatır. Telgraf çalışırken şimşek çakarsa insan çarpılabilir, birçok örneği yaşanmış tehlikeli bir durum söz konusudur. Size anlatacağınız Mustafa Kemal, şimdi telgrafın başına geçiniz dedi der. Ve bu çaresiz sürekli yapar. Mustafa Kemal bir kağıda nelerin haber olmak istiyorsa yazar, bunu uzatır. Burayı İstanbul'u çekiniz.
Dışarıdaki şimşekler çakmaya devam etmektedir. Mustafa Kemal, memurun telgrafın tedirginliğini sürdürdüğünü anlayınca onun yanına gelir. Onun telgraf çekmeye hazır elini üstüne koyar. Şimdi rahatça çekebilirsiniz der. Ne olacaksa ikimize de olur. Öğretmen anlatmasını sürdürür. Az önce saydıklarımız sinemanın yarattığı düşsel kahramanlardır. Çok teknolojide üstün gücüyle inanılmaz serüvenler yaşıyor. Ama ben size düşsel bir kahraman değil, gerçek bir insan söz ediyorum. Sizin benim gibi bir insan yine Kurtuluş Savaşı sırasında Ankara'dayken Mustafa Kemal'in başından geçen bir olayı daha anlatayım. Bu anıyı da ünlü yazarımız Halide Edip Var anlatmıştır. Ankara'da Türkiye Büyük Meclisi'nin kurma çalışmaları başlayacaktır. Erzurum ve Sivas Kongreleri yapılmıştır. Atatürk ve arkadaşları o sırada Ziraat Teknik'te Ziraat Mektebi'nin eski binasında kalırlar. Gece gündüz çalışırlar. Fakat Mustafa Kemal'in böbrek ağrıları tutar. Çok acı çekmektedir. Yine de çalışmaya katılır. Çalışmalara katılır. Tam o sırada İngilizler nasılsa onların yerine haber alırlar. Bu binanın koruması birkaç ay yapmaktadır. Öyle çok sayıda korkuları özel olarak alınacak gün değildir. Asker cepheye gereklidir çünkü çevreye sarılır, karşıdan silah atışları giderek yaklaşır. Gecedir, gelenler telefonları da kesmişlerdir. Yardım istemelerinin olanağı yoktur. Gelenlerin silah sesleri iyice yaklaştığında Mustafa Kemal ikinci kat merdivenin başına görünür, sancıda iki büklümdür. Elinde tabancası, onlara kolay kolay teslim olmayız, dövüşeceğiz der. Arkadaşı İsmet Paşa askerlere pencereden pencereye koşarak sürekli ateş etmelerini söyler. Bu yoğun ateş karşısında ötekiler gelirler. Ertesi sabah ilk iş bir çevresine hendekler kazmak olur. Bir adam boyunda ve geniş hendekler sonra haberciler gönderilir. Yardımcı kovboy kuvvetleri sanılır. Bu anıyı sizlere Atatürk'ün de sizin benim gibi bir insan olduğunu belirtmek için anlattım. O da hasta olmuş ama yılmamış, inancını yitirmemiş, o haksızlıklara da özür yakınmamış. Amacına ulaşmak için aklıyla, yüreğiyle çalışmış, inancıyla, cesaretiyle, bilgisiyle pek çok konuda örnek alacağımız bir insan olmuş. Bütün bunlar burada büyük yapmış, zil çalmıştı öğretmen.
Bir internet haberi bizi götürdü dedi. Çıkabilirsiniz, iyi günler. Bir haber hikayesini anlattım sizlere. Acaba bu sonuçlar size ne yansıttı, ne gelişmeler yansıttı sizlere? Bana yorumlarda yazın, like atın. İkinci videoyu bekleyin. Görüşmek üzere, bay bay. Yorumlarınızı yorum kısmına yazabilirsiniz. Ve kanala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açarsınız ve daha çok hikayeler ve şarkılara haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere, bay bay. Bir haber hikayesiydi. Hoşunuza gittiyse herkese. Görüşmek üzere, bay bay. İyi günler, kolay gelsin ve başarılar.